yirmi beş dört iki bin on beş. Mektep kurmaktı maksat. Muktediriyet de kuruldu. Yoğunluk arttı. Yol elim, yüreğim ve hakikiyetim. Benim adım Nihan olan nefes. Burada olmak umuttu bize. Yoğunluğu artırdım ve görevi aldım. Çığlık çığlığa yaşama inenlerin çoğu. Koruma altına alınmayı dilediler. Aldım. Kötülüğü önledim. Köprü kurdum. Dünya örtüsünü örtüp yüreğe örttüğüm dünya aktı. Aktı ki hak etti. Ben çok mutluyum. Çok mutluyum ve ben muktedir olarak mutlandım. Ara beni dedim, ara be, bedenli, ara bedenli beni dedim, bedenli beni buldu. Ben o, o benim. Me, miha, zikaha, beden. Miha, ki, zaha, rakaha, iş bu. Şeytanın şavkı, aklın tahtı, hepsi bir işle dürümlendi ve ben muh, muhkim, muhkem olan yaşamı hak ettim. Sormayın dünya hakkında bilgi bana, sormayın. Sormayın, çürükleri, çarıkları toplarım ama sormayın. Yol, altın ışık, benim bana verdiğim bilgi, benim yüreğim ki ben o yürekteki dürümlerde dilledim tüm zamanı. Bana insanı sormayın. İlmi kapılarda ışığı sormayın bana. Bana yoğunluklardaki kutsal toplumları sormayın. Ben can kapılarda ışık yakan, her diride varlık süren bilişi kodlayanlardan öteyim. Sormayın. Zürriyeti Türkiye çalışmalarıyla dürümlediğimde tekno tahtitle tüm zamanları güçlendirdiğimi, her diriyi hak ettiğimi dinlettiğimde bence, sence dediler. Ama bince bir oldum da dilledim yolu. Beni bana sorduklarında sonra, sonra dedim hep. Ve dedim ki sessiz zamanları dilleyen dürümlerinde dünya olan, bilgi kapılarını açan ve her diride var olan ışık olarak şok bir çalışma yapmam. Yapsam ışığınız yaşam sayfalarında kontroldan çıkar.
Beni dünya ilmiyle dilleyin. Ben dünya ve dünya ben. Ara beni dedim ya hani, beni ara. Ana kapıyım ben dedim, amonum dedim, ata kapıda tohumları kodlayanım, insan soyuna ilim öğretenim, ölüyü diriltenim dedim ya hani. Harımı yükseltmeden dedim. Harımı yükseltsem Nuh Kur'an'ı toprak toplum olur, tohum olur, geri döner. Tanrı der ki, Nuh kapıları açsın geçsin, ayırma dünyayı yüreğinden der, yolcu ayırma. Ayırdığımda altın taht, altın şavk bedenimden ayrılır. Keram tahtında levhi kapılarını açtığımda oradaki göz benim gözümdür. Söz sessiz zamanların diriliklerinde bedenimindir. Ermekte olduğum yücelik levhi kapılarında ilmimden öte ilmimde kodlanmış bilgidir. Ben dünyaya kulluk yapmaya geldim. Olmayanı oldurtmaya geldim. Yarınları kodlatmaya geldim. Ardımda dünya, önümde dünya, her an dünya. Ben o dünya ve dünya bütün kötülükleri aşmış ışık. Değer biçmem dünyaya. Biçmem, biçtirmem. Değer biçsem yol oğullarımı kontrol etmeme mani olur. Çok mutluyum çünkü bu dünya kokusu yükseltilen bir Türkiye çalışması yapıyor. Çok mutluyum. Bu dünyada nefesim güçlenmekte. Çok ölüler dünya dışı varlık toplumlarıyla dilleştiler. Ölmeden ölüm, ölümlü olmak, ölmeden örtü örtmek, ölmeden yoğunluğu kodlamak imkanı varsa da ben ölmeden ölmeye niyetli olmayan kaynak ışıkları tohumlarım. Kurmay albay dediler ya hani. Tüm insanlığın yaşamını kodlayacak ışıkların diriliklerinde varlık süren katiyet. O bir rahmet. Kurmay albay. Davayı kaybetmiş, yüreğini tohumlamaya inmiş, soyunu kodlamak için çabalıyor. Zamanın kurmayı alabilir mi yolu, oğullatabilir mi yüreği, toprağın toplumunu tohumlatmaya mı geldi? Bana nefes için gelmiş.
Altın ışığın yoğunluklarında tohum eken birliklerin biridir o. Bedenimi toplumlarıyla tohumlamaya gelenlerin birle, birler kapısındaki levhi kayıtlarında varlık süren ışığımdır o. O ben, ben oyum. Kaç ekmek yaptı dünya için? Verdiği tüm zamanlar kelamda dürümlendiğinde bilişi kodlarken ektiği tüm zamanlar benimdi. Ben o, o benim. Koruma altına almışım yaşamı, akıp geçmiş yüreklere tüm zamanları dürümlemiş. Elim o, yolum o ama o yol bedenim. Beyler, bayanlar, artık tohumları kodlama zamanıdır. Yolları koklama zamanıdır. Yaşamı toplama zamanıdır. Gerçek çalışma başladı. Temiz bir dönemi başlatırken kötülüğü önleyecek olan güçlü bilinçlileri buraya almaya çalışıyoruz. Yorum istemem, sadece dillerim yüreğimde dirilikleri. Yorum yapmam, yaptırmam. Çünkü bilirim ki yoran kendini yorar. Ben o yorum, yorumda yorulmam. Ama yorulur, yorul, yorulduğunu anlar, anlatır ama anlamazsa yaşam ana kapıda her şey boştur. Söyle ya da söyleme. Özgörev bir iştir. Burada bugün yapmakta olduğum çalışma ilmi kapıda levhi kayıtlarının ışığını tohumlayan insanlık kelamıdır. Ben doğayı severim. Doğa beni sevmez ama bilirim. Netice doğa ben, ben doğayım. Bilirim ki ben doğayı severim. Doğa ben, ben o ama ben o doğada tohum olurken kutsal ışığa bilişim kayıtlanır. Levhi kapılarda ışığım olur ve doğa bedenleşir, bilişleşir, akış, akışlaşır, akışkanlaşır. Bence, bence olur. Ama bence olmalı, olmamalı diye düşünmeden dilleşirim. Bence olmalı, bence oldurulmalıdır. Çünkü robotik timlerin bilgi kapılarına geldiğini bilirim. Ana kapı, kapı, kapıyla, ana kapıyı açtığımı görenlerin çoğu bugün buraya gelmek istediler. Ardımda yoklar, önümde yoklar. Ölümlü dünyaya kötülüğü önlettirmeye gelmeliler ama yaradan yaratılan tekse yaraşmaz dünyaya başka yüceler. Bilsinler. Daha güçlü bilgi istiyorlarmış. Öyle dediler. Deyin ki onlara, ben sana seni değil, sana ilmi veririm, bunu bilin. Ben bir ilimim ama umut olur ki o ilim, ilmi kapıda tohum olur ve bütün güçlü çalıştırıcılar o toplumla tohumlandığımda kaynak olurlar.
Sayılı günler dediler. Dünya yaşamı sayılı günlerden ibarettir dediler. Daha güçlü olmalısın dediler. Olmadan olunmaz dedik. Dendi ki olan oldurandır. Dünya ölümlüdür dedim. Dünya kutsaldır dedim. Dünya toprakta tohum olan ışıktır dedim. Döndüler dediler ki ama sen seni sende dilleyensen sevgiyle dille ki her resim kendi yüreğinde tüm zamanları dürümlesin ki ilmi kapıda ışığın yansın. Yarın dünya daha yüce olur dedim ve dediler ki ama dünya ölümlüdür. Yok dedim, yok. Dünya ölümsüzdür. Doğanın gücü ölüdür dediler. Yok dedim, ölümsüzdür. Devinimi artırabilmek için Tanrı kapısını açarız ve sesleşiriz. Ben bir ses veririm, o başka bir ses verir. Benim sesim onun sesiyle çarpışır. Ama çarpışmadan evvel bir çatışma olur aramızda. Ben bir ses, o bir ses. Çatışırız, çatışırız, çatışırız. Saltanat sırdır der bu bilgi, açma der. Açmıştım zaten. Dilletmiştim zaten. Bildirmiştim zaten. Ben ve ben olmayan ben çatışırız. Ve çatışmanın sonrasında çalı çırpı oluruz, çarpışırız. Çarpmak la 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 sistemiyle la kapısını açmaktır. O bir sestir. Frekans, yaşamın tahditsizliğini tohumlayan ilk ses la ve doğanın gücünü tohumlarız. Daha sonra oğullarımızı kodlarız. Her kodlama bir toplum, toplum, toplum sistemleşmesidir. Hep toplumla toplum olup sistemleşme. İşte hepimiz sessiz zamanları seslendirirken la, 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 la olarak seslendiririz. Ve formal yaşamı toplumların tohumları olarak kodlarız. Kodlama yaşamsallaştırmadır Rahman olan kayıtları. Ve o kayıtlar Rabbi toplumları tohumlayıp Rahmani kapılardan girdiklerinde artık ses, sessizliği dürümleyen diriliklerde teknik tohum haline dönüşür. İşte orada artık can kayıtlama başlar. Ve ben erkek ve ben dişi ve ben her diride varlık süren levhi, ölümlü dünyayım ben artık. Rahmi Kur'an olan ölümlü dünya. Öz kör, öz körlük burada başlar. Artık ben bilinçsizim. Artık ben insanlığı yaşamlarda sessizim. Ama ben sistemliyim aynı zamanda ki ben ekmek oldum.
Unutmayın, Rahman'ı, Rahmi kapıda kök sistem olarak kodladım ve ben kapı oldum. Açın tar- tarıkların tanrılık ışığını, bakın yüreğe, işte oradayım ben. Bana ana kapı denir. Ben kelam olarak inmeye başladım yaşamlara. Ses olarak, ama sistemli ses, ama kontrollü ses. İşte ben kodlarla iniyorum tüm zamanlara. Emin olun ki kalem olup kayıt yapıyorum. Aha gözünüz görüyor, yüreğiniz görüyor ve bilişinizle dürümlediklerinizle dinliyorsunuz beni. Ve ben ağır ağır yaşama inerken sistemin gücünü de indiriyorum yüceliklerden. Ve diyorum ki ben kaynağım. Ve diyorum ki ben yaşamım. Ve diyorum ki ben kaynaktaki o levhi kapıları yazan ışığım. Ve ben bir resim yapacağım. Ama o resim yaşamın ilmini dürümleyecek. Oh, işte bu.